Sorun pek bir şey görmüyorum. Trafik, biraz sıkışıklık var trafikte de başka bir sorun yok.
Afyon'daki tek sorun ulaşım abla ya. Çok büyük bir sorunla dolmuşlar gelmiyor akşam. Sarı otobüsler zaten sayısı az. Yani yenileri ekleniyor ama sıkıntı bu bence. Afyon'daki tek sıkıntı.
Afyonkarahisar halkına bu şehrin sorunlarının neler olduğunu soracağız. Bakalım Afyon halkının gözünden bu şehrin sorunları neler?
Vallahi çok iyiyiz yani. Ne bileyim, bizim Afyon'da pek öyle sorun yok yani. Vallahi çok iyiyiz hepimiz de. Trafik kaldırmaz. Hiçbir yer kaldırmaz. Sadece bizim burada değil, Türkiye'de kaldırmaz. Haddinden fazla yani. Adam elli beş senelik araba kullanıyor şeyde, Rusya'da. Orada onlar falan burada gitti, öldü bitti yani. Yani trafik Türkiye'de kaldırmaz. Bir de pahalılık çok pahalı. Kendinize değil malum. Allah razı olsun. Hakkımızda hayırlısını versin.
Peki Afyon yaşanılabilir bir şehir mi sizce?
Yaşanır. En güzel yer burası yani Türkiye'nin. Göz bebeği yer burası. Her ne İstanbul, ne İzmir, ne bilmem hiçbir yer buraya çıkmaz. Havası hem serttir hem merttir. Böyle tertemiz. <laughs> Gittiğin sahiline bayağı yanarsın. Nereye gideceksin kapıda? Yani o yüzden diyorum yani Allah razı olsun.
En büyük sorun trafik. Bir de pahalılık. Yani hiç denetim yok Afyon'da. Başka nasıl çözülür derken işte yarı şeyi ya battı çıktı yapacaklardı. Yapmadılar. Aşağı yaptılar, buraya yapamadılar. Yani onun için benim gördüğüm kadarıyla bu. Başka bir şey yok. Bir de pahalılık. Denetim yok. Yani fazla da ilgi yok yani. Yani başkan fazla ilgiyi göstermiyor. Sonra engellilerle ilgili söyleyeyim sana. Başkan en-, elgen, engellilerle ilgili hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey. Artık yani ya bir e, suçlama gibi bir şey yapıyor. Engellilerle ilgili hiçbir şey yaptığını görmedim. Geldi geleli. İşte oraya bakıyor, buraya bakıyor. Eski yaptı, yapılan şeyleri tamir etmeye uğraşıyor. Başka bir şey yapacağı yok.
Milli Piyango tarafında oturuyorum ben. Otobüslerin iki saatte bir kalkması çok zor oluyor. Çok müzdaribiz. Herkes, bütün semt olarak müzdaribiz. Şikayetimi belirtiyorum <laughs> başkana.
Peki önerileriniz neler?
Yani saatte bir olsa, başka semtlerde saatte bir otobüsler. Biz Milli Piyango tarafındayız. İki saatte bir oldu. dört beş aydır çok müzdaribiz.
Yol sıkıntısı. Yollar çok dar. Bir de insanların birbirine davranışları. Bu kadar yani. Biraz anlayış, hoşgörü insanlar açısından.
Belediyemizde tekrar belediye arabası geldi. Onlar güzel rahatladı. Biz emekli olaraktan rahat rahat gidip geliyoruz. Buradan belediye başkanına teşekkür ediyorum Burcu Hanım'a.
En büyük sorunu şu anda belediyeyi çalıştırmıyorlar. Belediyede bazı yerlerde çümle mümle filan biçilecek kaldı. Fazla bir herhalde personel yetersizliği var. AK Parti'nin bu şekilde davranmasını Bir Afyon olarak ben kınıyorum. Neden dersen millet seçmiş, hizmet yapacak. Bunun hizmetini engellemeye çalışıyorlar. Ben Sadık Beyliğin şu anda parkla böyle şey, ot biçilecek. Daha bugün geldiler, biraz bir şeyler yapıyorlar. E varıyorsun belediye diyorsun böyle böyle. E onlara da hak veriyorsun. İmkan olmadığı için imkan yok diyorlar. Kısıtlama yapıyor diyorlar. Devlette kısıtlama olmaması lazım. Afyon Belediyesi'ni millet seçti. Millet seçti de hizmet yapmak istiyor. Hizmet yapması için de ödenekleri kesiyorlar. Şimdi bu ara bir şey diyemiyoruz. Yani yapılan doğru değil. Bir Afyon olarak ben kınıyorum yani bu şekilde davrandıkları için.
Trafik. Bak görüyorsunuz trafiği. En büyük sorun trafik, görüyorsunuz. Başka bir bol otopark yapılacak. Yani otopark eksikliği var. Yani onun haricinde bilmiyorum. Trafik yoğun. Bir küçük şehirde bir sürü trafik var. Otoparklar yetersiz. Daha çok otopark yapılması lazım bence. Ha, trafik çözülürse insanlar da rahatlar.
Afyon'da park problemi. Şu anda bir saattir park arıyoruz.
Her şey sıkıntılı bu belediye başkanı gelince. Parklar yüz liraya çıktı. Park edemiyoruz yani. Yollar öne yapılacak bozuk. Bizce yollar bozuk. Yollar yapılabilir mesela. Bozuk yerler var. Söz verdiği şeyler var, yapılmıyor mesela.
Ben bilmiyorum. Ben yani daha yeni Hatay'dan geldim e, depremzede olarak. Ben çok sevdim. Çok beğendim. <laughs>
Afyon'un en büyük sıkıntısı birincisi geçim sıkıntısı. İkincisi seçilmiş siyasiler Afyon'la ilgilenmiyorlar. Tamam mı? O siyasiler var ya, Afyon'la hiç ilgilenmiyorlar. Hiç. Bu kadar. Başka daha çok da yeter bu kadar.
Geçim sıkıntısı, başka bir şey yok. Büyük illere göre iyiyiz ama gerçekten de geçim sıkıntısı yüksek. Onu da söyleyelim. Hani emekliye verdiği on dört beş yüz lira, ben de emekliyim. Hani bundan ne yapılabilir? Kira mı ödesin, doğalgaz, elektrik, su. Okuyanı varsa zaten yandı. Ya Allah hakkımız hayırlısını versin. Bilmiyorum nereye gidiyoruz.
Peki bu maaşlarla Afyonkarahisar'da yaşamak e, cazip mi sizce?
Değil, mümkün değil. Hani hepimizin başında ben Saypat'ta oturuyorum. Kiralar bile on lira, on iki lira, iki artı bir lira. Hani rakam var, ev yok bir de. Bir de bu Eskişehir efendim Anacat üstü mü bilmiyorum artık bir şey gelecek Afyon'a. Oradan beş bin kişi Afyon'a ikamet edecekmiş. Bir de bunlar gelse kiraları düşünemiyorum artık yani ben. Hani zaten ev yok doğru düz ama bir de o onlar gelirse düşünemiyorum artık yani ben bir şeylere. Meh, biz gidiyoruz efendim ucuz ekmek alalım diye uğraşıyoruz, şuna bak yani bu yaşımızda. Yani iki gün gün yüzü göremiyoruz ama bir gökyüzünü bir yeryüzünü görüyoruz. Başka <laughs> gün yüzü görmüyoruz.
Bazı şeyler şimdiye kadar olmadı. Şimdiden sonra olsa imkan yok. Ne diyeyim? Bir şey diyemeyeceğim. Her sorun var. Hiçbir şey yapılma yok. Fabrika yok. Şimdi çalışan vatandaşlara şey yok. Trafikle ilgili araba çok, trafik kalabalık. Kimin hakkından gelecek? Kimse de şey demez. Ne bileyim onlar. Park yeri olsa olur ama parka da göçecek kişi yok ki. Adam arabasının kapısının önüne istiyor dükkan sahipleri. İş orada. Dükkanın önüne istiyor. Lan parka koy gel.
Trafik kalabalık, artı işsizlik var. Vatandaşımız geçinemiyor. Yani maddi durumu olmayan çok insan var.
Öyle yani. Vallahi sorunlarımızı başımızdakiler çözecek. Yani asgari ücret yükseltilmesi lazım. Emekli maaşı yükseltilmesi lazım. En büyük sorun da bu.
Afyon'da sorunlar, belediye işleri iyi gidiyor. Mesela yol yapımları falan var, faal durumda. İyi yani.
Bence Afyon'daki en büyük sorun hayat pahalılığı yüzünden gençlerin evlenirken korkması. Bu pahalılığın en çok başında da en çok e, sıkıntı olmasının sebebi ev kiralarının aşırı yüksek olması. Mesela şimdi Afyon diliyle konuşalım. Doğal bir şekilde bir evi tutuyorsunuz. iki artı bir. altı lira yedi liraya giriyorsunuz. Kısa süre sonra ev sahibine bu para küçük geliyor. Anında on bir lira on iki lira yapıyor. Şimdi size soruyorum. Elektrikle, kış günü olsa doğal gazla bu ev kirası on yedi on sekiz liraya mal oluyor. Bunu ne emekli ödeyebilir ne de evli evlenen yeni gençler ödeyebilir. Bunu Allah sorar. Bu gençlerin yuva kurmasına yardımcı olacakken kısa süre sonra boşanmalar başlıyor. Evlilikten çok günümüzde gençler boşanmaya daha yakın. Niye? Yetiremiyor. Anne ve babadan ayrı yaşayalım, kayınla kaynata başımızda olmayasın diyen gençler kısa süre sonra boşanıyorlar. Niye? Maddi imkansızlıklar. Afyon'umuz şehir olarak en mükemmel şehir. Şehir olarak bizim en büyük sorunumuz birbirimize olan saygısızlığımız, anında elektriklenmemiz. Ya bir sabır, bir dur. Ben burada otuz yıldır seyyar satıcılık yapıyorum. En çok sordu, karşı karşıya geldiğim sıkıntı, araba buradan gidiyor. Öbür taraftan o geliyor. Ya bir saniye, bir saniye. Öbürü dit dit korna. Ya ne kadar korna meraklısıyız. Bir dakika beklese, bir dakika sabretse hepsi çözülecek. Niye? Bu trafik sorunumuz da Afyon'umuzun kültürel yapısından, yollarımız dar, tarihi evlerimizin olmasından, eski sokaklarımızın genişletme imkanımız yok. Kaldırımı kısaltacağız. Yayalar diyorlar kaldırımlar dar. Yolu genişleteceğiz, genişletmeye kalksak e, yol elimizdeki kumaştan bu. Ne yapabiliriz? Hani hem yol üzerinde tren gibi olana ne diyorlar? Sen daha iyi biliyorsun. Hem araba geçebiliyor hem tramvay. Biraz saygılı olsak hem tramvayımız olur hem arabalar o tramvayın arkasından işlemini devam ettirir. Bir de en büyük sorun bence de, benim şahsi görüşüm, Allah razı olsun, özellikle hat minibüslerinin, güzergahlarının e, nasıl desem şehir içine yakın yerlere. Mesela ben burada E, görüyorum insanlar elli metre yürürken korkuyor. Ya yürüyüverelim, önemli olan durakları kullanalım. Hemen ayağımızı bastığımız zaman arabaya binmeyelim, durakları kullanalım. El kaldırdığımız zaman bakacağız durak mı değil mi? Trafik akışını engellememek için durakları kullanmaya gayet özen göstermeliyiz. Ben bunu söyleyeyim. Hayat pahalılığı derseniz e, devletimizin evlenen gençlere yapmış olduğu e, maddi destek, bu da önemli. E ne bileyim, gençler şimdi evlilikten daha çabuk korkuyorlar. Niye korkuyorlar? Geçinemeyiz diye. Şimdi park sorununun önüne geçemeyiz. Park sorunu bizim Afyon'umuzda esnafımızın vurdum duymazı. Evleri yakın olan çarşıdaki esnaf arkadaşlarım her gün arabayla kapısının önüne kadar park ediyor. Şunu unutmayalım. Dükkanımızın, evimizin kaldırımı bizim. Kaldırımından altı devletimize aittir. Trafiğin akış olduğu yerler devletimize aittir. Her yer arabayı park edebilirler. Özellikle dışarıdan gelen misafirlere biz park alanı bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Benim arabam gelecek, motosiklet koyuyoruz. Benim arabam gelecek, koli koyuyoruz, sandalye koyuyoruz. Ben bunları çok görüyorum. Yani bir yabancı buraya geldiği, yabancı demeyelim, onlar da Türkiye'mizin vatandaşı, bir turist, bir gezmeye gelen misafirimiz geldiği zaman bakıyor, yer bulamıyor. Yer bulamayınca ne yapıyor? Ben diyor yol üstünden alışveriş ederim. Adıysam Afyon'umuzda park et yeri bulmuş olsa sucuğunu alacak, yemeğini yiyecek, gezecek, kafelerimize oturacak, dinlenecek. Afyon'umuzun kültürel mahallelerini görecek, tarihlerini görecek, camilerini gezecek. Ama biz buna diyoruz ki yok ya benim arabam burada dursun. Ya yapmayın. Arabamızın işi varsa özellikle Afyonlulara sesleniyorum. Arabamızın işi varsa getirelim. Yoksa kenarlara, kenar mahallelere koyalım. Hiç kimse bizlerin malımıza, bu değerlerimize, arabalarımıza zarar vermez. Kendini bilen insanlar değer vermez. Özellikle tüm Afyonlu esnaflara sesleniyorum. Çarşımızda boş yerleri kendimiz doldurmayalım. Misafirlere arabalarını park etmesi için yardımcı olalım. Bu hem benim yararıma, hem çocuklarımızın yararına, hem Afyon'umuzun kültürel bakımdan Afyon halkının ne kadar anlayışlı olduğunu tüm dünya görsün.
Trafik. En büyük problem trafik sorunu var. Trafikle ilgilenen yok. Bir ilgilenirse lütfen, bu bir ilgilenirse lütfen diyorum. Çok iyi olacak. Memleketimiz trafik çok sıkışıyor. Ben şoförüm. Çıkamıyoruz yani. Yollardan çıkamıyoruz. Gidemiyoruz gideceğimiz yere. Bunun bir çaresini bulurlarsa çok iyi olacak. Yetkililerden en büyük problem şimdi trafik sorunu.
Maaş durumu de vay.
Bir de maaş durumu. Maaşımız yeterli değil. Bu Cumhurbaşkanımız bizi ayaklarının altına aldı yani. Aldığımız maaşlar yetersiz geliyor.
Çalışamıyoruz. Yaşlıyız. Nasıl geçineceğiz? Kira paraları oldu on beş yirmi milyon. Nasıl vereceğiz? O parayla nasıl idare olacağız? Bunlara bir yetkililerden bir çare istiyoruz. İlgi istiyoruz. İlgilenirlerse çok teşekkür ederiz. Seviniriz yani.
Afyon'dan yazı geçirebileceğimiz havuz yok. O kadar geliyoruz fakat fakat havuzsuz geçiyoruz. Afyon'a aşırı sıcak oluyor.
Yazları çok sıcak, hani serinleyebileceğimiz veya ailemizle vakit geçirebileceğimiz bir yer yok. Yani sıkılıyoruz.
Zabıtanın o tarafından e, park tarafına geçişte zorlama var. Arabalar durmuyor orada. Oraya bir çözüm getirmeleri.
Arabam yok. Onun için benim için sıkıntı yok bu park yerinde. Başka her şeyi yalnız için çevre temizliği kötü yani. Çevre temizliği kötü. Ben, ben Fatih Mahallesi'nde oturuyorum. Her taraf çöp, ot, kaldırımlar ot böyle her taraf. Hiç temizlik yok.